Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle üçün katları üç üç ekleyip en son iki ilmek ekliyoruz. Bir sıra düz, bir sıra ters yaptıktan sonra üç buçuk milim olan şişim ile ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane arttırdım. İki ilmeğimi şöyle düz olarak kestim ve bir tane normal ördüm düz olarak. Burası benim bir motifim. Tekrar bir arttırdım. İki tane ilmeği şöyle alarak düz kestim ve bir tane düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. İki ilmeğimi düz olarak kestim. Tekrar bir tane düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Tekrar ilmeklerimi kestim. Bir tane düz ördüm. Bir arttırdım. Bir tane kestim. Tekrar bir tane şöyle düz ördüm. Ve kenar ilmeğini de örerek sıramı böylelikle bitirdim. Modelimin arka yüzüne geldiğimde ise aynen tekrarladığımız sırayı bir kez daha arka yüzde de aynı şekilde tekrar ediyoruz. Bir arttırdım. İki ilmeğimi düz ördüm. Bir tane düz örerek tamamladım. Bakın, bir arttırdım, bir kestim, bir tane düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Bir tane kestim. Bir tane düz olarak ördüm. Tekrar bir arttırdım. İki ilmeğimi düz olarak kestim. Bir tane arttırdım. Tekrar bir tane arttırdım. İki ilmeğimi düz örerek kestim. Düz ördüm bir tane. Modelimiz aşırı basit, aşırı kolay ve hiç şaşırmadan yapabileceğiniz bir model. Düz ve ters sırayı saydığımızda ise arkadaşlar, yani bir sıra düz bir sıra ters yaptığımızda bu iki sıra modelle beraber toplam dört sıra yapmış olduk modelimizde. Ve şimdi modeli bir sıra daha beraber tekrar edelim. Sırası gelen tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Modelimin arka sırasındayım. Sırasına gelen tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Ve böylelikle sıramı bitirdim. Tekrar bu ajurlu olan kısmı bir kez daha beraber örelim. Bir tane arttırdım. İki ilmeğimi düz olarak kestim. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. İki ilmeğimi düz olarak kestim. Bir arttırdım. Tekrar bir arttırdım. Bir kestim. Bir tane düz ördüm. Şimdi bu sıramızın tekrarını arka yüzde de aynı şekilde tekrar edip bir sıra düz ve bir sıra ters yapıyoruz. Modelimizi bitiriyoruz. Tekrar edip tamamlıyoruz. Ben şöyle hazırladım sizler için. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kendiliğinden ajurlu olarak bakın deseniyle güzel bir kabartmaları. Burası da arka yüzü. Kenarları da bu şekilde. Kenarları bu şekilde. Herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.